Merhaba herkese, haftalar. Aygaz günlük grafik ayın on dokuzunda yanılmıyorsam bir videosunu çekmiştim ya da on sekiz mumunda. Yani şöyle göstereyim, o destekte sürünüyordu zaten kısa vade aşağı akımı yapıyordu. Yani o aşağı akıma devam ediyordu ama kısa e, vade desteğinde üstünde sürünüyordu yirmi gün civarında. Şimdi olan oldu tabii, beş yirmi kırılımı gerçekleşti Aygaz'da. beş yirmi kırılımı olunca söylüyorum, yani bunu her zaman söylüyorum. beş yirmiler global sat sinyali ve global al sinyalidir. Ya bakmayan bir aracı kurum, bir şirket yoktur ya. Kısa vadede beş yirmiye bakmayan hiç kimse yoktur. Yani en çok bakılan şey aslında, bakın en çok R S I mi bakılıyor? Ekranınızda R S I olsun. En çok e, bilmem işte M A C D mi bakılıyor veya bilmem başka bir, bir Ichimoku mu bakılıyor? Hangi piyasada onu kullanacaksınız abi. Yani çok farklı şeylere kaymaya gerek yok. Kısa vade global sat sinyalidir. E, o oluştuktan sonra tabii bu haftada zaten e, sıkıntılı olan hisse daha da çok geri saldı. E, on beş altmış devam ederse zaten bir destekte şu an aşağı yukarı. E, elliyi de kırdı. Yani elliden sonra bir ara destekte devam ederse on beş civarları bir destek, on beş on yirmi civarları bir direnci, çünkü daha önce kırdığı bir dirence denk geliyor. bir iki yüz yetmiş iki Fibonacci oranına denk gelir. Orayı da kırarsa artık döneriz on üçlere falan bakarız tutuyor mu tutmuyor mu diye. iki yüz gün ortalaması orada on üç e, civarında. R S I aşağı, M A C D aşağı, momentum fazla. E, tabii onlar da kendi ortalamalarından çok ayrıldılar. E, gördüğüm, dikkat ettiğim bir şey, yani beş günden bile çok ayrı koşuyor aşağı yönlü Aygaz. E, büyük bir satış baskısı. Tabii bu tür baskılar düzeltmeler getirir arkasından. Yani bu hızlı geri alımlar bir miktar yukarı düzeltmeler getirebilir. otuz altı e, R S I seviyesi oldukça düşük e, ama genellikle Aygaz'ın e, daha çok böyle otuz otuz iki civarından bir ortalamada tepki verdiğini söylemek mümkün. Yani bir miktar daha e, aşağı yol doğru hareketi olma ihtimali var. Fakat şu dikkatimi çekti. R S I de kendi mıknatısından çok ayrılmış. Yani fazla bir fark var arada. Ortalaması elli civarlarında, kırk dokuz nokta kırkta son on dört günün ortalaması otuz altıda. Yani bu kadar fark olduğu zaman ara sıra düzeltme uğrayabiliyor kağıda. Aşağı yönlü. Yukarı yönlü de aynı şey tabii. Yukarı yönde fark çok açılırsa düzeltme gelir. Olur mu bilmiyorum. Yani bunun yüzde yüz yok ama neye bakılması lazım onu söyleyeyim. Şu trendin kırılması lazım. Şu kırmızı kırılmadan güvenli bir hareketin içinde yer aldığı e, varsayılamaz. Ama o trend kırılırsa en azından daha güvenli bir harekette e, bulunduğu varsayılabilir. Yani o hızlı düşüşün, hızlı düşüş trendinin en azından bittiğini varsayabilirsiniz.
on yedi elli üstüne fiyatlanması lazım onun için. on yedi elli üstünde kapanışlar. Veya hadi on yedi elli üstünde kapatmasın da gelsin, hiç olmazsa on yedinin üstünde dursun birkaç gün. O zaman e, tekrar beş yirmi kesişimi terse dönebilir, e, durursa, üç dört gün geçirebilirse ve yukarı bir hareketi belki tetikleyebilir açıkçası. Bunun dışında çok söylenecek bir şey yok. Özel bir formasyonu yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Buradaki boşlukların da hepsini aldım maşallah. Yani bir kere geldi, tam geldi. Herkese iyi haftalar.